Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Forsaken'a çok benzer bir oyun oynayacağız. Become a Monster oynayacağız arkadaşlar. Benim tam bir fikrim yok. Hiç oynamadım. İlk defa sizlerle birlikte oynayacağım. Asker benimle konuşmak istiyor. Konuşalım bakalım. <coughs> Katil ol. Hadi oyuna girelim. Ah girdim. Allah! Ne oluyor şu an burada? Ekranım karardı. Ne yapıyorsun? Ananı! Ne yapacağım? Canavar bu. Allah bu neymiş ya? Bir sürü şey var burada. Canavar. Aa Jason falan var lan. Bunlar bedava mı? Aa Jason oldu. Aa elinde şu an baltam. Balta değil de. Aha. Vurdum. Oy. Gelin. Canavar oldum şu an. Yok abi nerede bu ya? Bulamadı. Aha. N P C. Gel lan buraya. Aa, gel. Oy. Oy. Bıçakladı. Ya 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 ya. Jason'ım ben. Hayır. Staminam mı bitti? Ne oldu ya? Durdum ben. Stamina olmaması çok iyi. Bu gerçekten N P C mi acaba? Onu tam bilmiyorum. Aha. Aa, aa bana saldırdı. Hayvan. Hadi. Canavarlar saldırın. Bıçakladım. Aa öldürdük. Öldürdük. Hepsini kırdı. Aha. Vurdum ama ölmedi ya. Aha orada bir tane adam. Saldır. Saldır. N P C gel lan buraya. Aha bıçakladım. Ya e, bıçak dediğim de pahalı arkadaşlar. Gel lan buraya. Ah yandım. Ah yandım. Evet. Koş. Koş. Aha aha. Beni palamla. Hadi. Gel lan. Gel lan. Benim mermimden mi korkarım lan ben? Benim elimde pala var lan. Korkarmışım bu arada. Aha bıçakladım. Vallahi bıçakladım. Ah canım bayağı azaldı. Bıçakladım onu da. Öleceğim. Hadi bıçakladım. Canım az ama. Gel la buraya. Canavar geldi. Canavar öldür şunu. Canavar. Oh. O neydi ya? Smiley V iki falan dedi. Aa Smiley V iki mi geldi? Yeni karakter açtım herhalde arkadaşlar. Herkese bedava olan bir tane. Aa Sans. Sans. Aa! Bedavaya Sans oldum. Bedavaya Sans oldum. O, oyunun açığını kullanarak bedavaya Sans oldum. Aa Dodge var. Aa Dodge için bunu mu kullanıyorum? Hop böyle dodge'luyoruz. Aa Dodge'lama var ha. Aa koşma yok ama. Çok hızlı gidiyorum bu arada. Araba şu. Aha. Geldim. Aa.
Hayır, gidemedim. Uy, tek atıyorum ama. Nerede ya? Bir garip kurbağa. Aa, labirent gibi. Allah, ne oldu lan? O oyuncu mu bu arada? Aha, vurdum. Ananı! Oo, o canavar ne lan? Korktum. Aa, tek attım. Sans tek atıyor gördüğünüz üzere. Bu arada kullanışlı falan değil dedim de. Tek falan atıyormuş bu arada. Açın lan. Ha, öldürdüler. <laughs> Sen kimsin lan? Hoppa. Hadi bakalım. Neredesin? Nerede bunlar? Oo. Evet. Canavar arıyorum. Ah, bu da o. Orada birisi nihai bir açı çekti az önce. Bam! Öldürdüm. <laughs> Aa, hayır diyor böyle. Tek attı. <laughs> Kimse Sans'ın tek attığını bilmiyor bu arada. Adam. Adam. Ya! <laughs> Öldürdüm. Ha, pembe terlik. Pembe terlik detayını koymuşlar bakın. Evet arkadaşlar. Ben size Ramazan'da oruç oruç video çekiyorum. Ve siz bana abone olmuyor musunuz? Ciddi misiniz? Ben burada o zaman böyle kendimi salıyorum. Uçuyorum. Bir katil değil de karakter olacağım. Ya burada da mı karakterimiz var ya? Aa lan! Türk değil mi bu? Ben Türk mü?
Ben Türk milliyetçisiyim.
Türk oldum lan. Ee, benim özelliklerim falan yok. Silah mı alacağım ben burada? Osmanlı karakteri seçtim ben. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Ben kaçıyorum ben. Onunu. Aa canavar. Hoppa, mükemmel kaçtım. <laughs> Ya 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 ya. Oğlum mükemmel kaçıyorum ben. Aa, öldürdü. Oğlum özellik falan gelmedi bana. Silah falan gelmedi. Bu ne ya? Silahları nereden alıyorum? Dükkandan mı alıyorum acaba? Gidip şu dükkana bakayım, silah falan veriyor mu? Tek kullanımlı falansa çok kötü olur bu arada. Neler varmış? El feneri ücretsiz mi? Alalım. Ee, benim kaç dolarım var? Hmm, Uzi yüz dolar. yüz Uzi aldım ben bir tane. elli dolar. E, balta aldırdı bana. Kılıç. Onu da alabiliyorum. Allah Allah. Bana silah vermiyor da bunları veriyor. Neredesiniz la? Kapıyı aç. Kapıyı aç. Baltamla girişmek istemiyorum bakın. Girme diyor. O zaman girelim. <laughs> Bu ne? Dinlemeliydin. İçeri girmemeliydin. Mükemmel. Güzel. Hadi çıkalım.
Lan etraftaki insanlara saldırabiliyor muyum ben? Saldırabiliyorum. Aa, onda da silah var. Ben bunlara saldırabiliyorum. Bunlar benim arkadaşım değil mi? Ve kötü bir arkadaşım. Hepinizi baltalayacağım. Bam! Aha, çıkmaz yola girdim. Değil mi? Yok, çıkmaz yol değilmiş. Merhaba canlar. Eh, vuramadım. Ananı, bu canavarmış. Ya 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 ya. Şarkı açıyor adam. Öldürdüm. Ya. Ananı. Aa, bana mı geliyor bunlar? Canım otuza indi. Ölüyorum. Yardım edin arkadaşlarım. Ananı, bu da canavarmış. Öldüm. Karakterler değil de katil ol. Hadi canavar olalım. Ya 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 ya. Aa, bunlar bedava mı? Aa, çok iyi. Jeff the Killer falan var. Aa, Frisk var. Frisk değil. Chara, Chara. O zaman senin e, Chara'nın hatırına Chara, Chara'yı seç. Chara gülüşü de var. Çok kötüydü. Chara. Ananı kapandı bana ya bir anda. Sakin olun kardeşim ya. Bize de kötü muamelesi yapıyorlar. Zaten kötü bir kötü bir insan ça Chara da yani. Neyse. Çok kötü bir gülüşü var ya. Aha, bıçakladım. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Zıplaya zıplaya kaçıyorum ama sonunu göremiyoruz. Gel de buraya. Ben bıçaklayacağım. Ölmene çok az kaldı. Ölümüne az kalmıştır dostum. Bir gel buraya, seni bıçaklayacağım. Ha, öldürdüm. Ya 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 ya. Bir görsene. Çok kötü. Oy. Patlattım, öldürdüm lan. Robotu öldürdüm. Zırhlı katili, e, zırhlı katil ve mekanik yok edici başarımlarını aldım. Bunlar özel bir karakter falan verin kardeşim siz bana ya. Ee, gel lan buraya. Ee, bu da canavar. Hadi bakalım. Taramalı tüfeklilere bıçakla giriştim ve hepsini öldürdüm. Hep bu şakayı yapacağım. Çok kötü gülüşü ya. Onun yerine şu, şu anki gülüşü koysalarmış. Açın kapıyı. Keserim topunuzu. Neyse. Yeraltı diyor. Yeraltı, yeraltı kapanmış. Bu ne lan? Canavar canavardan kaçar mı lan? Gel lan buraya. Huhu, ben vurdum.
Oy vurdum. Çok iyiydi. Ah ah. Robot da bana vurdu. İyi kaç. Hoppa, kafasından zıpladım vallahi. Çok kolaydı, ezikler sizi. Hepiniz eziksiniz, çok kötüsünüz. O kadar kötü oynuyorsunuz ki anlatamam. <laughs> Geçerken bir de vursam. Ya sen de canavarsın, mal mısın ya? O kadar salak insan görmedim ya. Ah! Ah! Ölmek üzereyim. Hayır. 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 Hayır, yardım edin. Yardım edin. Ölmek istemiyorum. Ah ah ah. Ah. Yedi canım kaldı. Canım biraz artıyor da. Yavaş. Ah, öldüm. Şuraya bir girseydim keşke ya. Hadi yeter. Ah. Smiley'i yeniden işleme diye yine başarım aldım. Başarım değil de bu. Herhalde her bu olduğunda yeni bir şey açıyorum diyorum. Hadi. Oo, katil Noob. Merak ettim ben. <laughs> Uf, ne bıçağı. Çara gibi bu da. Hadi. Taramalı tüfeğin mermile, mermilerinden kaçıyoruz buraya. Öldürdüm. Ya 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 ya. Mükemmel bağırıyor. Maskenin altında neler saklı biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Gel lan buraya. Aslında bunun bize saldırması lazım. Atalarıma saldırıyorum. Ananı. Ah! Ah! Ölmek üzereyim. Bağırdım. Oo, ikisinden birini bıçakladım yine. Ve ben bunları bıçaklaya bıçaklaya bitiririm herhalde ya. Oo, oo. Hayır ya. Abi çok güzel gidiyordum. Öldüm. Hayır. Evet, yeniden canavarlar yerine geldim. Bu sefer ne seçelim? Hadi şu şeyi seçmedim. Chucky. Chucky seç. Aa, Chucky'nin sesini koymuşlar normal. Chucky. Hadi hadi. Hayır, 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 hayır. Aa. Labirentteyiz valla. Fark edeme ananı. Aha, labirent ananı. Labirentte yolumu saptırdım. <laughs> O labirentten çıktı, ben hala labirentteyim. Aa, ben bunlardan daha hızlıyım lan. Öldürdüm. <laughs> Gel lan buraya.
Nerede? Kaçtı. Aha orada. Gel la buraya. Öldüremedim. Aha öldürdüm. S G G kolaydı. Hadi bakalım. Şimdi oha oha gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Uh uh uh. Uh uh. Bıçakladım bir kere. Ha öyle zıplamak bana işlemez koçum. Oho. Hiçbir şey yapamıyor. Ama ben de bir şey yapamıyorum. Uzaktan vurdu lan. Aha öldürdüm. Aa, aa çok vuruyormuş lan. Diğer canavarlar ne yapıyor şu an bu bana saldırırken? Ya da ben ona ananı. <gasps> Chucky güzel karaktermiş bak. Sevdim. Gel buraya. Chuck ananı. Silah çekti lan. Sakin ol kardeşim. Ben kötü bir insan değilim. Sadece seri katilim. Aha. Diyor. Öldürdüm. Aa bu da canavar değil mi? Bu da canavarmış. Gel lan buraya. Aha U T H M ile. U R M. Aa U R M çok vuruyor ya. Hayvan. Uf. Canım çok azaldı oğlum. Ölüm döşeğindeyim şu an. Yardım edin bana. Aa çocuğu. Ananı. Gel lan buraya. Bize onlar işlemez lan. Hayır ya. Canını çok azalttım ama ya. Saldırın aslanlarım, öldürün onu. Hadi lan yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, video yine benim ölmemle bitti. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.